Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben burada bir oyun yükleme uygulaması buldum. Adı Struckd yazın, Google Play çıkar. Şimdi bize öğretiyor. İlk kez dokunarak kullanıyoruz. Şimdi ben buradan hepsini alıyorum. Her şeyi ekledim. Heh, gördüğünüz gibi. Bakın ekledim. Şimdi aldım. Şimdi bunu koyuyoruz. Şimdi buraya basıp, tabii ben şu anlık deniyorum. Yok. Aa, burası çok iyi. Ana kuşlar da ötüyor. Şimdi boş verin. Şimdi buna geçelim. Aa, bakın. Ana dağılıyor. Evet. Çok büyük bir dağ oluşturdum. Bak. Burada böyle bir dağ var.
3 tane adam koyacağım şuralara. Tabii ben şu an denemek için. Ne olacak şimdi? Birisi benim olup 100 tane adamlarla mı kapışacağım? O duruyor da. Daha da. Şuradan. Eğlenceli oluyor. Arkadaşlar kesinlikle deneyin. <laughs> Hop. Tabii ben şu an deniyorum. Aa. Hani böyle küçük oyunlar yapıyorum. Aa, şimdi yerimi açacak. Ha, kısaltıyor. O da şöyle bir şey olsun. Ha. Tabii denemek için sprey indirin. Aha. Resmen oyun yaptık. Baksana karakterimiz de bu. Daha açık. Heh. Ne haber dostlar? Dostlar. Bakın şimdi sana ateş edeceğim. Al. Denemek için böyle bir oyun yaptım. Pum. Gel. Bunu da tutayım silah. Pum. La. Al. Vuramıyorum hiç kimseye. Denemek için yaptığım için bu birazcık kötü oldu. Tek elle oynanan bir oyun. Bakın yan çevirince. Yani yan çevirince yanla oynayamıyorsunuz. Aa, oynayabiliyor musunuz? O zaman iyi, ben yanla oynayacağım. Ben yanla oynananları seviyorum. Böyle denemek için de böyle oyunlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın fotoğraf çekelim arkadaşlarla beraber. Oldu. Şimdi hop bak. Headshot atarım ben. Headshot. Yakınlaş yakınlaş. Evet.
Denemek için de böyle oyunlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu birazcık daha geliştireceğim. Geliştirince bay bay. Ben geliştirene kadar bay bay. Evet arkadaşlar, burada böyle parkur yaptım. Evet arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Babam geldi. Şimdi şurada bir adam koyayım. Ha, oraya koymuşum. Doktorunu koydum. Şuraya da adam. Şurada koyayım. Şimdi oyna dedim. Ve bakın. Ha. Geliyorum. Ha. Aa, dur. Şuradan başlayacaktık. Ha. Çık çık. Ay. Dur. Bütün oyuncuları kaldırsam mı? Oyuncuları çöp kutuna atacağım. Al silah. Silahımız bu olsun. Say. Aa bak. Bunun silah. Aa, bütün hepsinin silahları böyle oldu. Güzel. Aha, dev adam. <laughs> Dev adam. Dev adam kim olacak? Dev adam olan yener. Dev adam olan yener. Ha, ben küçük adam oldum. Şimdi küçük adamım. Şimdi. Ha, şimdi adamlar da oluyor. Helala. Arkadaşlarımı vurabilsem keşke. Anladım olayı. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün oyun yaptık. Yani bir oyun oluştur diyorum. Bakın arkadaşlar, çok fazla bekliyorsunuz. Bakın mesela. Birazcık hızlandı artık. Şimdi daha bir saatte böyle gelmişti. Şaka yaptım. Yani bir 10 dakikada geldi buraya. Anladınız galiba arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum ve bol.
Bu arada arkadaşlar TikTok'umuzu da göstereyim. Çabuk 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 çabuk. İnternetim var, yenile diyorum, geliyor. Bazen böyle şeyler oluyor. Bakın ben diyorum direkt. Bakın Ali Akkaya.3 bu hesap 50 51 kişi takip ediyorum. 3 tane takipçim var. 24 tane de beğenilenler var. Bakın böyle bir şey. O videoyu da hemen göstereyim. O videoda ha bu.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları solup gider.
Birazcık daha var.
Benliğimiz belki kadın. Ayaz
Dalga dalga yazıyor. Ha aynen. Kastı. Ya iyi fikir mi? İyi fikir ya. Böyle oldu. Sonra elinden benden çaldı. Bak şimdi.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Bakın burada çok komik bir şey yapıyor.
Harca anıları, elinde kalanları solup gider. Benliğimiz
Bay bay yapıyor. Ama sizin anladığınız şey değil.
Melodide kalkı dansa ritim ile giriyoruz.
Ay, o anlamda yapmaya çalıştım biraz. Evet.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Oldu. O ya, bakın. Burada da AYBC. A dedi, anladınız arkadaşlar.
Elimde şampanya.
Hashtag selam gençler. Hashtag selam gençler diye o. Aa, birazcık daha çekilmiş.
Yoktu o kadar.
Sığmıyor dünyaya. Hayatımı aradım bu rüyaya. Sen yerinde say, çıkıyorum uzak.
Burada da yanımda Ali Taha vardı. O da ekibimizden biri oldu. Şimdi ben Eren abim, sonra ve sonunda Ali Taha oldu. 4 kişilik bir ekip.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana.
Koko bir şey çalıyor. Bakın.
Gel bana gel, beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece hep over, yine ben saplan. Kimisi de dasla, en güzel kız.
Da var. <laughs> Uy, uy. Hashtag ne bileyim. Adı da. Ha, ben biliyorum.
Yandıysa günlerimi sayamadım. Yakıp yıkıp ziyan ettim, yıkıldı bak bilinçaltım. İçtiklerimden sonra tribinle uyandım.
Ay. Şu anda bunu giyiyorum.
Vay benim hayalim yandı.
Eren arkadaşım dövüyor. Eren da bunu yapıyor. Eren beni dövüyor.
Yandı.
Aa, bunu da bugün çektik. 4 saat önce. Aa, bence de çekmiştik bunu. Bazen olmuyor. Bir de oraya benimkini atmamıştık. Bizim orası bura. Evet arkadaşlar, neyse bu videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay.